Benim kolum ne yaparsam yapayım, steroidi bıraksam dahi küçülmüyor. Genetik mi? Evet, genetik olarak iyi kolum ama ben kol idmanlarımı çok sert yapıyorum. Ben bunu sizinle daha önce hiç paylaşmadım. Lütfen kol idmanınızda uygulayın. Alacağınız pampa inanamayacaksınız. Elinize hafif bir kilo alıyorsunuz. Ben yedi buçuk aldım. Dumbbell curl yapıyorsunuz. beş saniyede yukarı çıkın. beş saniyede aşağı iniyorsunuz. on tekrarı da bu şekilde yapacaksınız. Tamamıyla kasa odaklanın. Hiçbir zaman kasa boşluk vermeyin. Hep kasılı dursun. Ah! onuncu tekrara gelince kollarınız titriyor olacak. Sonrasında bunu bırakacaksınız. Yapabileceğiniz en ağır kiloyu elinize alacaksınız. Şiddetli bir şekilde kaldıracaksınız. Kolunuzda güç zaten artık bitmiş ama siz yine de kaldırın. Zorlayın kendinizi. Forma çok önem vermiyorsunuz burada arkadaşlar. Maksimum tekrar yapıyorsunuz. Sonra tekrardan hafif kiloyu alın. Bunu da maksimum tekrar normal düz dumbbell curl yapın. Ah, inanılmaz yanıyor. Kollarınız titreyecek. Bakın sadece bir sette bile inanılmaz bir pump alacaksınız. Maksimum tekrar yaptıktan sonra bir aynada kendinize bir bakın.